Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bugün sizlerle yumuşacık, çıtır çıtır çarşaf böreği yapacağız. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz. Haydi o zaman yapmaya başlıyoruz. Malzemelerimiz: 1 litre ılık su, 1 yemek kaşığı tuz, bu kaseyle 3 tane kase un, 1 çay kaşığı kuru maya. Malzemelerimizi bu şekilde kabımıza alıp yoğuracağız. Malzemelerimizi koyduk. Böyle yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu bir saat dinlendirdik. Sonra bu şekilde bezeler haline getiriyoruz. Yaptığımız bezeleri bu şekilde açıyoruz. Hamurumuzu açtık. Altına şöyle çarşaf ya da siz masa örtüsü de serebilirsiniz. Üzerine yağımızı damlatıyoruz. Her tarafını düzgünce yağlayalım. Ne kadar iyi yağlarsanız o kadar iyi açılır. Yufkanın kenarlarından ellerimizle çekerek büyütüyoruz. Zaten ince olduğunu sizler de görebilirsiniz. Altındaki çarşaf belli oluyor. Sizin de bu şekilde olması gerekiyor. Altına serdiğimiz örtüyü bu şekilde kaldırarak yuvarlak hale getiriyoruz. Böyle biz ortadan ikiye böldük. Tepsimize sığsın diye. Böyle yerleştiriyoruz.
Tepsimizi tamamen doldurduk. Şimdi bu şekilde üstünü bir örtüyle örteceğiz. Bir saat boyunca dinlenmeye bırakacağız, İyice kabarması için. Sonra 250 derece fırına atacağız. Böreğimizi fırından çıkardık ve ben bu şekilde kestim. Bakın içleri şöyle yumuşacık, çıtır çıtır. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız.